Hemen hemen arkadaşlar, hepiniz daha karşınızdayım. Bugün sizlerle çekemediğim, sürekli bir şeyler olan Minecraft hilesini çekeceğiz. Önce Blockman'ı açın siz. Sonra hemen şuradaki tuştan, bu tuştan MCP Master'ı açın. Ondan sonra oyna deyin. Play tuşuna basın siz. Sonra böyle açılacak. Devam ettiğin önünüzdeki şeye ve oyna deyin. Geldim arkadaşlar. Kapatıp açtım. Buraya Blockman yazıyorsunuz. Buraya da şu şifreye giriyorsunuz. Bu şifre çok önemli. Yanlış girerseniz ölürsünüz. Tabii ki de şaka yapıyorum. Neyse. 1 2 7 nokta 0 nokta 0 nokta 1. Evet. Kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra şöyle buradan kaydırıp buraya giriyorsunuz. Gelmediniz mi? Hadi hadi. Çok kişi var, o yüzden bilmeyeceğim. Arıyorum arıyorum ama bulamıyorum. Sürüyor bir tane istiyorum. Şunu bir deneyelim. Belki yer yok. 1, 2, 3. Böyle 1, 2, 3'e kadar sayıp MCP Master'a giriyorsunuz. Şarj az kaldı ya. Blockman diyorsunuz.
Tamam, sunucu dolu dedim. Böyle düşünüyordum zaten. Eğer böyle derse oyna diyorsunuz. Diyemedik. Dedik. Böyle yapıyoruz tekrar. Sonra Blockman'e giriyoruz. Evet. Fıçan. Hiç bilmiyorum. Ne oluyor lan? Hı, tamam. Buradan hemen çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Gel ev yap atmam. Bitir ya abi. 1, 2, 3. Belanı ama ya. Arkadaşlar işte böyle yapıyorsunuz. 1, 2, 3'e kadar sayıyorsunuz ve şöyle alta kaydırmaya çalışıyorsunuz. Oradan eğer deyip blok işte böyle yapıyorsunuz. Belanı ama ya. Hı. Yapıp MCP Master'a giriyorsunuz. Ya tamamen böyle. MCP Master'a girdiğinizde Blockman'e giriyorsunuz. O kadar basit. Bay bay. Like, yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Bay bay. Lan videoyu durdurdum yanlışlıkla.